Eskişehir'e uzanıyoruz. Eskişehirspor bu hafta Kocaelispor'la iki iki berabere kaldı.
Eskişehirspor evinde Kocaelispor'u konuk ediyor. Zorlu bir doksan dakika daha birinci ligde. Henüz birinci dakika maçın başları. Eskişehirspor hızlı çıkıyor ve top ağlarda Coşkun. bir sıfır oluyor. Ev sahibi takım öne geçti Kocaelispor karşısında. Coşkun'un golü. İşte tekrar izliyoruz bu şık golü. Baskısı var. Ev sahibi ekibin Kocaelispor karşısında Sergen Yalçın topla buluştu. Ceza sahasına giriyor, yerde kalıyor. Göster hakemde karar penaltı. Bünyamin Gezer beyaz noktayı işaret ediyor. Dakika on üç. Penaltı kazanıyor Eskişehir. Topun başında Serkan var. Skor iki sıfır. Serkan'ın golü aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Eskişehirspor iki, Kocaelispor sıfır. İşte penaltı golü tekrar ekranlarda. Farkı azaltma uğraşları var konuk ekipte. Ceza sahası. Bir anlık karambol. Araya sarkan ve topu ağlara gönderen Taner. Dakika otuz beş, iki bir oluyor skor. İşte Taner'in kaydettiği gol. Kocaelispor aradaki farkı bire indirdi. İkinci yarıda da atak Kocaeli ve Taner'den bir klas gol daha. Dakika kırk altı, skor iki iki. İkinci yarıya etkili başlayan Kocaelispor golü de buluyor. Direkt ve top ağlarda. Mücadelede başka gol olmuyor. Maç iki iki sona eriyor.
Evet, iki ikilik beraberlik. Eskişehirspor yirmi yedi puanda kaldı.
Eskişehir büyük bir avantajı kaçırdı yani evinde iki sıfır öne geçiyorsun. Sonra Taner'i durduramıyorsun tabii. Taner gerçekten Taner Gülleri golcü bir futbolcu. Daha önce de Antalya'da oynuyordu. Çok yetenekli. Ee, Demirbaş gibi biliyorsunuz. Ee, Malatya'nın da golcüsü Taner var. Tanerler çok iyi bu iki Taner'de.
Evet.
Ee, Kocaeli çok iyi bir çıkış yaptı bu ara. Gerçekten e, inanılmaz iyi bir çıkışı var ve hedefe yaklaştılar. Eskişehir büyük bir yara aldı bana göre ama Eskişehir de gerçekten taraftarıyla hem e, aldığı destekle olsun, e, ekip olarak iyi bir ekip. Başında da gerçekten Metin Diyadin gibi değerli bir hoca var. Yani zaten e, her zaman söylüyoruz Antalya, Eskişehir, Sakarya e, büyük oranda zorlayıp lige, Süper Lig'e çıkacak adaylardan.
Evet. Adaylardan.
Bu beraberlik Eskişehir'i zirveden koparmaz. Ama bir şey ortaya çıkıyor ki hakikaten Eskişehir'de bir Sergen her şeyi bitiriyor.
Evet.
Yani Eskişehir'in on futbolcusu bir tarafa, Sergen bir tarafa. O yaşında Sergen'i tebrik etmek lazım. Eskişehir'i sürüklüyor. Belki de Eskişehir'in şu anda en büyük moral kaynağı.
Evet. Aslında Beşiktaş takımı bile hala Sergen'i arıyor. Hala yerini dolduramaz.
Yani şu anda milli takımda bile oynayabilir Sergen. Hala o performansı koruyor.
Evet.